Devam edelim. <laughs> Fotoğraf çekeceğim diye yanlış yere basmışım. Videoyu kapattım.
Ucu var. Ucu ucu. Kız.
Baran sen şunu çek. Ben ne yapayım? Abi kolay gelsin. Abi bu arayı iyi kapat da Oscar geçemesin oradan. Meyza gel. Şu aradan. He? Değil mi?
Kız.
O düşmüştü, baktım demin atlıyordu biliyor musun hemen?
Meyza. Meyza. Meyza.
Atlamak istiyordu, tuttum yani.
Meyza. Kız. Meyza.
Aynen. Ya o değil, çocuk korkar, Allah korusun. Geçmesi sorun değil de. Çek abisi. Allah! Ver bakayım. Kral.
Dik çek dik.
Hayır, böyle daha güzel. Kahve. Meyza. Bak. Kız. Anam bu tencere tava tıkırtısı duymasın.
Gel buraya.
Kahve. Çiş yapıyor. Tamam yap kızım. Rahatla anneciğim. Oh. Oh kızım rahatlasın. Anam. Çiş mi yapıyorsun kızım sen? Oy benim prensesim yaptı. Aferin kızıma. Sula sula. Yeşillikleri sula kızım sula. Şş, kahve hayır. Ne yapıyorsun? Hem çiş yapıyorsun hem kokluyorsun mu? Şşt, gel buraya.
Anne. Kucağıma aldım hala ağlıyor.
Meyza mı? Meyza dayı ya.
Dayı.
<laughs>
Dayı.
Meyza. Abi satsana, boruyu istiyor. Kral.
Atayım mı?
Atacak top yok.
Atayım mı?
<laughs> Meyza'yı mı? Meyza yapma.
Minicik zaten.
Evet. Cücük.
Anne ayı. Ayı var ayı.
O küçük ayı. <laughs> Küçük ayıcık kahve.
Bu da ayı. Bu da ayı. Bu ayı, bu ayı.
Evet. O büyük ayıcık, bu küçük ayıcık. Allah.